Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Merdivenden iniş parkurundayız arkadaşlar. Çok eğlenceli ve gerçekten zorlu bir seri. Merdivenden çıkmadan daha zor, inmek daha zor yani oyunda arabalarla. Ve bugün ise Ford ailesini getirdim arkadaşlar sizlere. Çok güzel arabalar var. Yakından bakacağız. Daha sonra favori arabanızı yazarsınız. Ford C-Max'i gördünüz. Ford Ranger var burada. Hemen Ford Focus karşınızda. Ford Tourneo Courier var. Burada Ford Fiesta'yı görüyorsunuz ve burada ise Ford Mustang bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. Hem hızlılar hem güçlüler hem de çok sevilen Ford ailesinin en sevdiğiniz arabalarını getirdim. Bugün merdivenden iniş parkurunda Recep abiyle başlayacağız. Recep abi hoş geldin.
Le oğlum hoş bulduk, nasılsın bakalım? Le bu araba çok güzel ha, bak şuna bak. Rengi de çok güzelmiş. Büyük bir arabaya benziyor. Aile arabası sanki bu.
Aynen, bu bir aile arabası aynı zamanda arkadaşlar. Ford C-Max diye geçen biliyorsunuz zaten, görmüşsünüzdür. Çok güzel bir araba Recep abi. Parkura çok dikkat etmen lazım yalnız. Haberin olsun.
Le tabi merak etme. Merdivenden iniş parkurları çok tehlikelidir. Yavaş yavaş ineceksin bu merdivenlerden. Bak yavaş yavaş. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş. Çok hızlanmamak lazım.
Aynen, çok hızlanmadan. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde giderse Recep abi bu parkuru bitirecektir arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş, aman aman aman, yavaş yavaş yavaş, güzel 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 güzel, gayet iyi. Ford C-Max'in performansı gayet güzel gözüküyor Recep abiyle. Ya muhtemelen parkuru bitirir. Tam emin değilim ama muhtemelen bitirir arkadaşlar. Ford C-Max şu an için devam ediyor. Yavaş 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 yavaş. Güzel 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 abi. Çok güzel bir şekilde. Recep abinin performansı başarılı. İşte bu kadar abi. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ford C-Max gerçekten güzel iş çıkardı. Recep abinin performansı gayet başarılıydı gördüğünüz gibi. Ben beğendim. Gayet iyiydi arkadaşlar. Şimdi isterseniz devam edelim. Sırada tabii ki Batman var. Batman bugün bir pick-up arabayı kullanmak istedi. Ford Ranger'ı kullanacağım dedi. Ben de tamam al dedim, kullan. Ford Ranger'ı kullanacak. Arabası çok büyük ve güzel bir araba gördüğünüz gibi. Ford Ranger gayet iyi. İç tasarım, kokpit, konsol, her şey mükemmel arabada ve gerçekten harika bir araba diyebilirim sizlere Ford Ranger için. Bakalım performansı nasıl olacak arkadaşlar, beraber göreceğiz zaten. Yavaş yavaş, güzel. Şimdi Ford Ranger zamanı. Güzel ve dikkatli bir şekilde yavaş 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 be.
Abi biraz dikkatli bir şekilde in. Ford Ranger, Batman. Maalesef diskalifiye geldi. İnerken gördüğünüz sol tarafa çok yakın durdu ve aşağı düştüğünüzde zaten merdivenden inememiş düşmüş oluyorsunuz. Tabii ki diskalifiye oldu Batman. Sırada kaptan var. Kaptanın arabası Ford Focus arkadaşlar. Bir sedan araba gördüğünüz gibi. Yine sevilen arabalardan bir tanesi. Kaptanın da çok sevdiği bir araba Focus. Bakalım performansı kaptanın nasıl olacak beraber göreceğiz abi. Arabaya bakın. Kaptan araban süper dostum.
Örümcek abi ya. Tabii ki çok güzel. Araba süper ha. Ford mükemmel bir araba. Şuna bak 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 bak. İçi dışı gerçekten harika. Bayağı beğendim bu arabayı.
Aynen abi, araba çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bayağı iyi. Performans bayağı bayağı güzel. Bakalım göreceğiz tabi. Merdivenden iniş parkurunda performansı nasıl olacak Ford Focus'un izliyoruz. Buradan dönüşünü yaptı. Devam devam devam. Yavaş. Acele etme. Acele etme. Yavaş yavaş. Güzel. Dönüş gayet iyi. Sol tarafa doğru yavaşça bir dönüş yaptı ve gayet güzel bir şekilde devam ediyor Ford Focus arkadaşlar. Kaptanın performansı güzel bir şekilde devam ettiğini söylemeliyim sizlere. Araba çok iyi duruyor gerçekten. Dikkat. Dikkat. Yavaş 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 yavaş. Acele etme abi. Hıza gerek yok arkadaşlar bu parkurda. Yavaş ve kontrollü bir şekilde gidilmesi gerekiyor bildiğiniz gibi. Hızlanırsanız direkt diskalifiye olursunuz. Ama kaptan Ford Focus'ta başarılı oldu. Çok güzel bir performans izlemiş bulunuyoruz. Ay yavaş abi yavaş. Dikkat et biraz. Abi ön tarafını fena vurdu. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ford C-Max'ten sonra Ford Focus'un da performansı gördüğünüz gibi başarılı. Gerçekten iyi iş çıkarıyor bugün kahramanlarımız. Tabi diskalifiyeler de olacak arkadaşlar. Ranger gibi. Bakalım şimdi sırada Demir Adam var. Karşınızda Ford Tourneo Courier var arkadaşlar. Bir ticari araba, bir minivan. Yok, minivana giriyor mu bu? Minivana da giriyor sanırım. Aynen, minivan araba da giriyor. Ticari de giriyor. Çok güzel bir araç arkadaşlar. Bakalım Ford Tourneo Courier'in performansı bugün nasıl olacak? Demir Adam başla dostum. Hadi bakalım. Abi parkur çok zor. Dikkatli bir şekilde inmesi lazım. Yavaş ve kontrollü bir şekilde. Dikkat. Durma, devam et. Durma, korkuyor. İnmeye korkuyor şu an için. Tamam, sakin, sakin, sakin. Korkuyor arkadaşlar. Çok yavaş gidiyor dikkat ettiyseniz. Zaten hızlı gidilmemesi gerekiyor ama Demir Adam birazcık daha parkurdan korkuyor gibi gözüküyor şu an için. Sol tarafa doğru dönüşünü yaptı. Dikkat, dikkat, dikkat. Gayet iyi bir şekilde devam ediyor Ford Tourneo Courier arkadaşlar. Gayet güzel bir araba. Performansı iyi ve güzel bir ticari. Muhtemelen parkuru bitirecektir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ve parkur sona erdi. Ford Tourneo Courier. Güzel bir arabaydı gerçekten. Performansı çok güzeldi. Ford C-Max'ten sonra Ford Focus parkuru bitirdi. Daha sonra da Ford Tourneo Courier'in performansı başarılıydı arkadaşlar. Her şey güzel gidiyor şimdilik Ford ailesi için. O zaman güzel gidiyorken hızlı bir şekilde devam edelim. Ve Baldi hoş geldin bakalım. Hoş bulduk. Ya bu araba çok güzel ya. Şuna bak. <laughs> Rengi de çok güzelmiş. Ya, sevdim bunu. Jantları da güzelmiş. Yani çok güzel. Ben bu arabayı çok sevdim. İçine bakalım. Güzel güzel. Hadi bakalım parkuru bitireyim de <laughs> takipçilerimiz mutlu olsun. Hadi bakalım, umarım bitirebilirsin. Güzel bir araba arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak Baldi'nin. Hep beraber göreceğiz. Ve parkur başladı. Hadi bakalım. Dikkat. Şu an için aşağı doğru yavaş yavaş inişini yapıyor Baldi. Umarım sorunsuz bir iniş ve parkuru bitiriş görürüz. Sağ tarafa doğru yavaş, güzel, gayet iyi bir şekilde şimdilik Baldi devam ediyor. Umarım parkuru bitirir. Güzel bir araba. Ford Fiesta'nın tek kapılısı ama arkadaşlar. Ben normalde yollarda çok göremezsiniz. Bu tek kapılı versiyonu. Güzel bir araba. Bakalım performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz Baldi ile. Aşağı doğru iniş güzel bir şekilde devam ediyor. Devam, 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 devam. Ve tamamdır. Yine güzel bir performans gördük. Ford Fiesta ile gerçekten iyi iş çıkardığını söylemeliyim Baldi'nin. 4 araba bugün merdivenden iniş parkurunda gördüğünüz gibi başarılı oldu. Sadece bir diskalifiyemiz var. Ford Ranger ve Batman. Ama daha bitmedi. Son bir araba kaldı arkadaşlar. Onu da örümceğe bıraktım. Mustang'i kullanacak örümcek bugün. Bakalım performansı nasıl olacak? Beraber göreceğiz. Hazırsanız bu güçlü, hızlı ve pahalı arabayı izlemeye başlayacağız. Önce arabasını gösteriyor. Gayet güzel, güçlü bir araba gerçekten. Ford Mustang GT aynı zamanda. Yani normal Mustang'in daha da üstü GT versiyonu. Hadi bakalım izliyoruz. Güzel bir performans umarım gelir abi. Çok dikkat edilmesi gereken bir parkur. Şu an için devam ediyor. Aman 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 aman, dikkat dikkat dikkat. Aşağı doğru devam ediyor. Sıkıntı yok. Sanırım ya parkuru bitirir gibi geliyor bana ama yine de hiç belli olmaz arkadaşlar. Ford Mustang şu an için gayet iyi bir şekilde merdivenlerden iniyorum Jack. Hadi bakayım devam. İlk bölge geçti. İkinci bölgeyi bitirdikten sonra başarı gelmiş olacak arkadaşlar. Güzel. Devam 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 devam. Olacak bu iş gibi. Mustang'le yavaş yavaş iniyor. Acele etmiyor. Dikkat. Mustang. Ya abi yapma bunu ya. Abi o kadar da yapılmaz ya. Parkur bitmiş neredeyse ya. Parkur bitmiş neredeyse. Maalesef, maalesef örümceğin performansı Başarısız arkadaşlar. Evet, maalesef çok saçma bir düşüş oldu. Bitirmeye yakındı ama olmadı. İki araba diskalifiye oldu. Geriye kalan şurada gördüğünüz 4 araba bugün merdivenden iniş parkurunda gerçekten çok güzel iş çıkardı. Umarım favori arabanız bu 4 arabadan bir tanesidir. Gerçekten iyi performanslar gördük. Örümcek koşturma, tamam, çok mutlusun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.